Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bugün tatlıların en babasını yapıyorum arkadaşlar. Şam baba tatlısı. Şambali de diyorlar tabii ki de. Evet. Harika bir tatlı, yapmayanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Ardından da yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz şu şekilde. iki buçuk su bardağı irmik var arkadaşlar. bir su bardağı şekerim var. bir su bardağı unum ve bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Bardaklarım iki yüz miligram. Şöyle bir çay bardağı pekmezim ve aynı şekilde bir çay bardağı sıvı yağım var. Vanilya var bir paket arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı da dolusu karbonatım var. Üzeri için fıstığım var arkadaşlar. Ve şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su, şöyle bir parça da limonum var. Evet, öncelikle şerbetimizi ocağımıza koyuyoruz ve altını açıyoruz arkadaşlar. Bu tatlıdaki özellik şerbetin soğuk olması, tatlının sıcak olması arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, şerbetimizi yaptık arkadaşlar. Şu anda soğumaya bıraktık şerbetimizi. Evet, tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle şu şekilde pekmez arkadaşlar. Bunun yarısını kullanıyoruz. Şu şekilde. Bunu hafiften sulandırıyoruz arkadaşlar. Yani daha doğrusu inceltiyoruz. Şu şekilde karıştırarak. Evet, ardından tepsimize döküyoruz. Kalanını da yine aynı işlemden tatlının üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir fırça yardımıyla şu şekilde tepsimize yaydırıyoruz. Evet, tepsimiz hazır. Şimdi kalan diğer işlemlerle devam edelim. Şöyle derince bir kapın içerisine arkadaşlar irmiğimizi boşaltıyoruz. Ardından un, şeker, vanilin ve karbon, karbonatı ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu hafiften şöyle bir harmanlayalım.
Şu şekilde. Evet. Evet. Malzememizi karıştırdık. Ardından yoğurdumuzu ve yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz bu şekilde. Evet, hamurumuzu güzelce karıştırdık. Ardından tepsiye döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzelce yaydırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tatlımızı düzledik. Şimdi pekmezimizin kalanını ilave ediyoruz. Şu şekilde suyumuzu da katıyoruz. Ardından arkadaşlar bu şekilde üzerine sürüyoruz. Evet, güzelce ne pekmezimizi de sürdük. Şimdi şöyle fıstıklarımızı dizelim arkadaşlar. Yani bunu dilediğiniz kadar dizebilirsiniz. İlla ki işte bir sıra olacak ya da iki sıra olacak diye bir şey yok. Bu şekilde tam keseceğiniz dikdörtgen porsiyonlara göre de dizebilirsiniz arkadaşlar. Evet, fıstıklarımızı şu şekilde diziyoruz. Fıstıkların da tabii ki de tuzsuz olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bu işleme başlamadan önce fırınımızı yüz seksen derecede, bu tatlının pişmesi yaklaşık olarak yarım saat kırk dakika arası sürüyor. Kontrollü bir şekilde tabii ki de pişirin arkadaşlar. Bu, bunu da dikkate alırsanız memnun olurum. Evet, bu şekilde fıstıklarımızı dizdik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yüz seksen derecelik önceden tabii ki de açtığımız fırına veriyoruz arkadaşlar tatlımızı. Evet, tatlımız çıktı. Şimdi şerbetini verelim arkadaşlar.
Evet, şerbetimizi de verdik. Şimdi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki üç saat soğuması, dinlenmesi yeterli olacak. Daha sonra sunum videosunda yine birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, tatlımızı yaptık. Şu şekilde en baba tatlımızı da bu arada yapmış olduk tabii ki de. Şöyle ben size göstereyim. Ben ince olmasını tercih ettim arkadaşlar. O yüzden biraz büyük tepsiye yaptım. Siz daha ufak tepsiye yapabilirsiniz veya borcama. O zaman biraz daha kabarık oluyor tabii ki de. Ama şu şekilde de gayet hoş olmuş arkadaşlar. Şöyle bir tadına bakayım. Evet. Tatlımız mükemmel arkadaşlar. Ben buradan yapmayanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Çok farklı ve güzel bir tatlı arkadaşlar. Evet, ben buradan şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ramazan boyunca, yani otuz gün boyunca ben sizlere işte haftanın üç günü video paylaşacağım arkadaşlar. Ee, sadece tatlı yapacağım bu Ramazan. Herhangi bir yemek ve vesaire herhangi bir şey yapmayacağım. Onun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Evet, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı ve ve mutlaka arkadaşlar diyorum, e, yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.